Okey.
Günaydın.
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 Biz de mi günaydın diyeceğiz?
Evet, sende de.
Ben de mi günaydın? Günaydın, günaydın.
Biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Altınköy diye bir yere gidiyoruz. Bizim sürekli kahvaltıya gittiğimiz yer. Başka mekan bilmediğimiz için oraya gidiyoruz sürekli.
Öyle şey yapma bak şimdi.
Ablanla konuşuyorduk, sohbet ediyoruz.
Sabah sekiz buçukta uyandım.
Önce
Çok soğuk.
ne olacak?
Beni bunun için mi çağırdın yanına? Boynum da tutuk benim, böyle böyle beni dışarıda beklettin.
Evet, girişte para ödüyorsunuz buraya.
Öğrenci.
Ay beni bıraktılar.
Köy meydanında da var.
Ankara Dağ keçisi nasıl olur size göstereceğiz şu an.
Sonra bu konaklar Türkiye'nin belirli bölgelerinden
Görelim Ferda Cankurban.
Ferda e, altını aç biraz.
getirilip buraya monte edilmiş.
E,
Bıraksanız da kadın bir şey anlatıyor şurada ya.
Konaklarının özelliği hiç çivi kullanmadan ağaçların birbirine geçirilmesi sonucunda elde edilmiş. Çok güzel de sergileme alanları var, müzeleri var. Oralara da gideriz, tamam. Şimdi yokuş çıkmam lazım.
Biz <laughs>
O iş zor. Burada Katırcılar Konağı.
he.
O da üç oldu.
Sadece yaşlı.
Bunu da koyayım.
Videoları Zeynep senin işini tavsiye edersen.
Bir tane daha koyayım. Ayşe.
Yemek yapmıyorum sonra.
Oyun şeklime bak Beste.
Bana açık koyan arkadaşlar.
Bu benim çayım. Demli.
O senin mi?
Demli çay severim.
Bu benim çayım. Ben de çay severim. Ya Ferda ya çok güzel konuşuyorsun vallahi hocam.
Bacım gözlükleri.
Niye bu gözü taktın? Şuraya bakıyordunuz. Burayı nereden geldiğini öğrenmen lazım. Bu konağı okun. Altınköy Katırcılar Konağı Karabük yeni
Ona
Baba azıcık yavaş.
e, telefon çalıyor.
<laughs>
iş, işe dön.
Buyurun efendim.
Annem söyledi.
Yeniden mi?
Kuymak diye geldi ama bu kuymak değil, bu mıhlama.
Mi? Niye?
İçinde mısır unu yok.
Ferda hocam ben tutayım sana. Senin şimdi gider yazıyorum ya.
Hello.
İç, yani su konuluyormuş iç kısmına.
Sarnıç ne diyor? Su, su, su.
Kapak açılıyor, su konuluyor. Su ihtiyaçlarını buradan karşılıyorlarmış. Şimdi şeye gidelim. Yukarıda köy evleri var, oraya gidelim.
Orayla.
İşte Altınköy'ün yerleşimi.
Niye kızıyor?
Tamamıyla köy hayatını yapmışlar. Değirmenini yapmışlar. Hayvanlar var.
Mikrofon tıkalı kaldı.
Topaçtı. Ne oynardık o topaçla? Es- Ezgi'nin çocukluğuna da almıştım ben. Ezgi'nin yürüteçleri.
Diyor ama. Ay mesela bak çocukken bizim bunlardan
Baban çok çevirmiştir bunu.
Aa.
Bizde şeydi, demirdi, büyük demir.
da vardı bundan.
Ezgi, Ezgi'nin vardı. Babaannesi de ona yastık, yorgan dikmişti.
Senin şöyle şeyin de vardı.
Battaniye.
Benim de vardı ama siz büyürken hepsini mahvettiniz.
Aa, şu ağaca bakar mısın Ezgi?
Bebeklerim kayboldu.
Evet, şu güzelliğine bak.
Aa Beste, bak bak şundan senin var hala.
Aa. Aa marakas
Aa.
Marakas,
Ne o?
çalıyor işte.
marakas.
Sen biliyor musun böyle şeyleri?
Mutluyum.
He.
Çok korkuyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Çok korkuyorum.
Ben ne bileyim.
Ne?
Çiki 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 oynayanlar.
<laughs> Şöyle eskinin kıyafetlerimi keşke diyorum ki onları saklasaydık. Ama saklanmadı eskide.
Kimin vardı?
Annem bak semaverim var benim evimde aynısından. Yayık.
Buraya.
Yağ. Sobanın üstüne konurdu. Sürekli sobanın üstünde durup ıhlamur içerdin.
Bak ışık yok ya, gaz lambası vardı.
H C K ile Türkiye tarihi.
Edison'dan Allah razı olsun.
Hmm.
Dedi Ferda.
Evet. Var.
Yanındaki de ilistir.
Yani makarna
Süzme.
Ben ilistir gibi oldun diyordum ben kulağımı
süzgeçler var. Evet.
İşte o, işte o, işte o.
deldirdiğimde. <laughs> O ilistir, bu ilistir.
<laughs> İşte o, aynen o ilistir, o ilistir. Var, heykel yapmışlar.
Camdan bakıyor amcam.
Ama şey yani böyle birebir canlı gibi hissediyorsun ilk gördüğünde.
Onu gördün mü Ezgi? Bak tarihi konuşmuyor.
Dan bağıyla ata bağlarlar. Sen de üstüne çıkarsın. Bir zevklidir o, çocukken ben binmiştim. O tarlanın içerisinde döner. Döndükçe şu sivri taşlar var ya, alttaki samanları küçük küçük kıyar hayvanlar yesin diye. Ama bir zevkli olurdu onun içerisi üstüne binip orayı dolaşmak.
<laughs> Ay çok
Anlatamam.
Arkadan niye dalga geçiyorsun?
Dolayısıyla küçük küçük kıyar.
Çok hoşuna gidiyor.
Evet. Ama a, ama niye ne aa, lütfen rica ederim.
Ama çok doğru, güzel anlatıyor. Vallahi hocam gerçekten güzel anlatıyorum bak. Ya şaka değil, ben o kadar e, tamamlayıcı anlatamam.
Gel kızım gel.
E, idare bu. Biraz gelişmişi gaz lambası.
Hmm.
Ecuk daha gelişmiş gaz lambası. Ecuk daha gelişmiş gaz lambası.
Gaz lambası.
Bura gaz lambası.
Off on.
Şunlar hoca.
Şimdi ben hayır hayır.
Hepsine gaz lambası dedin, anlatamadın. Annemle de dalga geçtin boşuna.
Evet evet.
Hay!
<laughs> Biz seni dinliyoruz Ferda Cankurban.
Bu eski o kadar düzgün değildi.
Hocam, hocam eğer e, e, lafınızı bölmüyorsam şurayı anlatır mısınız bize?
Çok zor okuduk.
Ben anlatabilir miyim?
Evet sen anlat.
İlk önce ben anlatayım.
Evet.
Yayıklar. Burası yayık.
Okudu okudu şimdi anlat.
Bunlar yayıklar. Okuyorum.
Okusun.
Yayık Anadolu'da binlerce yıldır kullanılır. Ahşaptan ve pişmiş topraktan yapılmış çok farklı yayık tipleri vardır.
Yavrum şey de yapamıyoruz. Şunu bir ağlayacak.
Bunlar şu yayık, Şuna da fişek deniyor.
Kalksan da ağlayacak.
Fişek.
Ucunda şöyle bir parça var, yuvarlak. Onu bu şu şekilde süte vurdukça yağın çıkmasını sağlıyor.
Yine anlattırmadın kocana.
Evet, içine düşmedi.
<laughs> Sıkıldınız mı siz biraz? Niye? Burada hoca getirdim anlatıyor bize, ders veriyor.
Ama ben burayı gezdim daha önce.
Değil mi yapıyorsun?
Amcadan korktum. Yerim ben öpeyim seni ben. Seni öpeyim, öpeyim, öpeyim. İdaresi. Adam burada yaşam alanı. Bu amcam. Ya Allah rahmet eylesin. Burada da biz varmışız. Ay kadın adam oradan oturuyor seyrediyor. Bu da burada eziyet çekiyor. Şu hale bak şu hale. Üzüldüm teyzeciğim. Daha kadını bu işlerde bekliyor bak. Daha bir sürü iş onu yaptı, ip yapacak, iplik çekecek falan filan. Şuna bak şuna şuna. Bunlar yıkanacak. Buradayım.
Oradan çevirince olmuyor.
Ama yanlış oldu.
Bunu çevirmen lazım. Sen neredesin?
Pardon, ben de buradaydım.
<laughs>
Bir açar.
Altınköy'de, burası da köy meydanı. Şimdi oraları gezelim beraber. Biz berber diyoruz ama şimdi
Annem bize burayı gezdirecek. Çok hevesli gezdirmeye. Onun için bir yere oturduk, kahve içtik, şarj ettim e, kameramı. Şimdi gezeceğiz annemle. Tanıtacak annem de.
şimdi kalay yapılan yere gidiyoruz. Dolaşacağız. Hadi gel.
Beş kalkmışlar. Demirci bura.
Bunlar işte benim işte o kö körük. doksan bir senelik eski körük. Yangına körüğe gitme dedikleri var ya.
Bu o, o zaman. <laughs>
Ha o, o. Şuraya.
Evet.
Bak buraya bastığın zaman yanar. Şimdi istesen basın bile. Bak. Geliyor ziyaretçi geliyor, öbürü gidiyor, öbürü geliyor.
<laughs> Anladım.
<laughs> Anladın mı? Şimdi sen gittin.
Diğer ziyaretçim olacak.
Diğer ziyaretçi geliyor, ben kadar yapıyor, öbürü geliyor.
<laughs>
O nişadır.
Şu nişadırmış.
Bu olmazsa kalay erimez.
Evet.
Bak kalayı göstereceğim, çubuk kalay.
Hmm.
Şu gördüğün kalay.
Aa, bundan yapıyorsunuz.
Kalay bak. Çıtır çıtır eder. Bu kırılmaz. Bak kulağında ses yapar.
Evet, evet, evet.
He, kalay.
Duyuluyor sesi.
He, şunun hali şöyle geliyor, şöyle.
Bu hale geliyor.
Haline bu zehirler.
Ha.
Böyle oluyor.
He.
Bu, bu ne?
Be, Çankırı depmesi.
Ha bak Beste depme.
He, depme. Çankırılarda meşhurdur bu.
Öyle mi?
Hı.
Şöyle gördüm bak, yaptığım desene bak.
Bak bu, bu çok hoşuma gitti benim.
Şunu şunu şöyle görüyorum bak. Ben sana desenleri göreceğim, hayran kalacağım yaptığım desenleri.
Bak.
Yapmışım. Bak işlemişim, saat yapmışım.
Hmm.
Getiriyor kötüleri.
Bak şu Çankırı'nınmış.
Bu kötüleri getiriyorsun bana, böyle götürüyorsun.
Ha.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
He, ama
De.
Köy meydanında kalaycı isim Ayhan Usta.
he, he, Ayhan Usta.
Alaycı Ayhan Usta.
He, Ayhan Usta.
Hemşerimiz.
Aynen. Bekledim, ateş yaktık.
Yaktınız mı?
Yaktık ya. <laughs> Körüğü yaktık, görseydin.
Ana! He, he, hel ki bunun baklacına...
Sen kaçırdın ya.
Kendin
İşte burada da körük var, evet.
Kaç senesinde?
Bak bak bak.
Yüzü dışarıdan çivisi düşer daha güzel. Git çekice gel köreye gel.
Ne demek o?
Atasözü geliyor ya, bir çekice gel ustanın yanına, bir köreye gel.
Verse.
Evet. Bak demirci ocak. Yani. Bilmiyorum. Burada gördüğümüz tüm ürünler.
Cebrail Usta.
Evet.
Ben de körükçü başı. Bak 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 bak.
Şu abi.
Yapayım abi.
Körükle dans ettiler, onu yaptım sen şu an.
<laughs> Körükle dans ediyor.
Evet. Öyle.
Tamam oldu. Pardon.
Bitti mi de tamam.
Şöyle ettiğimde dur demek o.
He.
Tavuk açıyor.
Aynen.
Bunların dişi çıktığı zaman diş büyük. İçeride el yapımı olarak değil mi?
Sen neresi memleketi? Nere? Tokat, Amasya.
Bıçağı, Kastamonu pastırması, Erzurum e, organik bal.
Lazım.
Seni çekmeye geldim Kemal amca.
Evet, ben buradayım, hazırım her zaman.
Hazırsın. Seni çekeceğim. Kutaş Emlak.
yirmi beş lira borçlusun.
Siz nasıl isterseniz.
Adam paralı yaptım dedi.
Dedik neden neden ara?
Kemal amca bizi kandırdın değil mi? yirmi beş lira vermiş olduk baba. Kemal amca bizi kandırdı.
Evet. yirmi beş lira, yirmi beş
Kazıkladı evet kızım vallahi bak.
yirmi beş lira o altı yüz lira harcayınca <laughs> bize...
lirayı. yirmi beş lira ben borçluyum. yirmi beş lira borçluyum. Parayla.
Senin sesine ne oldu Kemal amca?
Bilmiyorum, kamerayı görünce bir heyecanlandım herhalde. <laughs> Çatallandım.
Evet. Nereye gidiyoruz anne?
Ofise gidiyoruz.
Ofise.
Çay demleriz, içeriz, sohbet ederiz.
Evet. Size Canay Gayrimenkul'ü tanıtacağım. Mutlu musun?
Evet beni tanıt, beni tanıt.
Evet.
Tanıtacağım.
Hey Siri, beni Çanakkale Gayrimenkul'e götür.
Anladın mı?
Çanakkale nereden çıktın seni? Çanakkale Gayrimenkul ya.
Evet, iş büyüyor kızım.
Burası sarı, bura kırmızı da sarıydı bak ya.
Giriyor musunuz efendim? Canay Gayrimenkul, buyurun, buyurun, hoş geldiniz. İstiyorsanız e, e, ofisimize buyurun. İkna odası.
<laughs>
Burası mutfağımız. Hiç de dağınık değilizdir yani. Kusura bakmayın, şöyle göster. Tuvalet ihtiyacı olanlar da tuvaletimizi çekeceksin tabii, her şeyimiz var.
Tuvaleti ne yapacağım? Ya baba, tuvaletimiz de var.
Allah.
Gelirseniz tuvaletinizi yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
<laughs> Bu kadar mı?
E, otuz beş metrekare, hepsi bu kadar. En azından şuradan bağlayalım ki.